Avusturya Macaristan Arşidükü Franz Ferdinand ve eşi Saraybosna'ya gideceklerdi. 28 Haziran 1914 günüydü. Franz Ferdinand ve eşi Sırp bir suikastçı tarafından suikaste uğradı ve öldürüldü. Bu suikastten Sırbistan'ı sorumlu tutan Avusturya Macaristan İmparatorluğu Sırbistan'a savaşı ilan etti. Ardından Alman İmparatorluğu Avusturya Macaristan'ı destek olmak için Sırbistan'ı tutan Fransa'ya savaşı ilan etti. Bunun üzerine Rusya da Alman İmparatorluğu'na savaş ilan etti. Ardından Almanya'nın Belçika'ya savaş ilan etmesi üzerine İngiltere de Almanya'ya savaş ilan etti. Yani artık bu savaşın adı Dünya Savaşı'ydı. Şimdi gelelim Osmanlı Devleti'ne. Sultan Abdülhamit Han 31 Mart olayıyla tahttan indirilmişti. Bunun üzerine Sultan Mehmet Reşat padişah olmuştu. Bunun üzerine 1914 yılına gelindiğinde İttihat ve Terakki Cemiyeti'nde büyük bir rol oynayan Enver Paşa Harbiye Nazırı oldu.
Hoş gidişler ola kahraman Enver Paşa, bir emir ver orduna, Kafkas dağını.
Neyse, biz devam edelim. Ve Birinci Dünya Savaşı'nın çıkması üzerine Osmanlı İmparatorluğu Almanya ile gizli bir antlaşma yaparak Birinci Dünya Savaşı'na girdi. Ardından Rusya'nın gemileri de Osmanlı'nın Karadeniz kıyılarındaki limanlarını bombalayınca artık Osmanlı gerçek anlamda savaşa girmişti. Kısa bir süre sonra ise Rusya tamamıyla Osmanlı'nın doğusunda, yani Kafkasya bölgesinde harbe başlamıştı. Enver Paşa da bu yüzden gözünü Sarıkamış'a çevirdi ve Rusları temizlemek için harekat yapıldı. Ancak Sarıkamış çok soğuktu. Ama direniyorlardı. Ancak harekat başarısız oldu. Birçok kişi şehit düştü. 1915 yılında ise Rusya'ya yardım etmek için İngiltere ve Fransa anlaşmışlardı. Çanakkale'yi geçip İstanbul'u işgal edeceklerdi. Ve İstanbul Boğazı üzerinden de Karadeniz'den Rusya'ya yardım göndereceklerdi. Ve bu yüzden Çanakkale Boğazı'na gemilerle dayandılar.
Ancak Türk ordusu büyük bir direniş göstererek bu savaşta başarılı olmuştu. Ve İngiltere ve Fransa'dan yardım alamayan Rusya savaştan çekildi. Çünkü Rusya gün geçtikçe güçsüzleşiyordu. Üstüne üstlük 1917 yılında Bolşevik devrimi gerçekleşmiş ve Bolşevikler iktidara gelmişti. Bunun üzerine Rusya'da iç savaş çıkmıştı. Bu yüzden çekilmişti Rusya savaştan. Biz tekrar Osmanlı'ya dönelim. Osmanlı iyice zayıflıyordu ve her yeri savaş alanıydı. Adeta etraf yangın yeriydi.
Çanakkale Savaşı'ndan bir süre sonra Irak'taki Kut bölgesinde İngilizler dolaşıyordu. İngilizler orayı kuşatma altına almıştı. Ancak Türk ordusu direniyordu. Ve 7 Aralık 1915 günü Nurettin Paşa komutasındaki Türk ordusu İngilizleri kuşatma altına aldı. Kısa bir süre sonra Irak cephesi komutanı olarak Nurettin Paşa yerine Halil Paşa getirildi. Halil Paşa, Harbiye Nazırı Enver Paşa'nın amcasıydı. Ve üstelik Harp Akademisi'nde Mustafa Kemal Atatürk'le aynı sınıfta okumuştu. Ve Halil Paşa komutasındaki Türk ordusu İngilizleri mağlup etti.
Ve İngilizler Kut'ül Amare'den çekildi. Böylece zafer kazanıldı.
Ancak bir süre sonra İngilizler Irak cephesinde başarılı oldular.
Şimdi gelelim Suriye-Filistin cephesine. Süveyş kanalı İtilaf Devletleri'nin eline geçmişti. Ve Alman İmparatorluğu yanında Osmanlı Devleti'ni de savaşa sokunca artık Süveyş kanalını İtilaf Devletleri'nin elinden almak için Suriye-Filistin cephesini açmıştı. Ve de savaş başlamıştı. 28 Ocak 1915 günü 4. Ordu Komutanı Cemal Paşa komutasındaki Türk ordusu 1. Kanal Harekatı'nı düzenledi. Ancak Türkler bu harekatta başarısız oldu, geri çekildi. Ama Cemal Paşa 23 Nisan 1916'da yine bir kanal harekatı yaptı. İkinci kanal harekatı yapıldı. Harekattan önce yapılan bir baskın olan Katya Savaşı başarıyla kazanıldı. Ancak bir süre sonra İngilizler düzeldi ve böylece ikinci kanal harekatı da başarısızlıkla sonuçlandı.
Ve 1917 yılında Cemal Paşa Gazze'ye hareket etti. Birinci Gazze Savaşı yapıldı. İngilizler Gazze'yi ele geçirmek için gelmişlerdi. Türkler de Gazze'yi en iyi şekilde savundu ve zafer elde etti. 17 Nisan 1917 yılında ise 2. Gazze Savaşı yapıldı. İngilizler ikinci kez Gazze'ye geldiler. Cemal Paşa komutasındaki Türk ordusu İngilizleri mağlup etti. Ardından 1917 yılında 3. Gazze Savaşı yapıldı. Ancak bu savaşta İngilizler zafer elde etti. Şimdi gelelim Hicaz-Yemen cephesine. 1916 yılıydı. Şerif Hüseyin Mekke Şerifi olmuştu. Ve Şerif Hüseyin bir isyan başlatmak istiyordu. Böylece Osmanlı Devleti'ne bağlı olan Arapları bağımsız hale getirecekti. Bunun için İngilizlerle işbirliği yaptı. Sonunda isyanı başlattı ve Araplar isyan etti. Fahrettin Paşa isyanı bastırmaya çok çalıştı. Lakin isyan durmadı. Araplar bağımsızlıklarını ilan ettiler. Yani Osmanlı Devleti gün geçtikçe zayıflıyordu. Kısa bir süre sonra Arap isyancılar Medine'yi kuşattı. Ve Fahrettin Paşa komutasındaki Türk ordusu Medine'yi çok güzel şekilde savunuyordu. Ancak askerler çok aç kaldılar. Ancak Fahrettin Paşa kutsal toprakları ne pahasına olursa olsun geri almak istiyordu. Araplar şehri kuşatınca Fahrettin Paşa kutsal emanetleri İstanbul'a göndermişti. Ve Fahrettin Paşa aç kalan askerlere şöyle demişti. Evlatlarım, biliyorum çok açsınız. Aylardır doğru dürüst bir şey yemediniz. Ancak unutmayın ki biz burada kainatın efendisi aleyhissalatu vesselam'ı müdafaa ediyoruz. Bu sebeple açlığımız iyice bastırdığında çölden çekirge toplayın, çekirge yiyin. Zamanında sahabe de yemiştir. Siz de yiyebilirsiniz demişti. Ve Medine'yi çok iyi bir şekilde savundu Fahrettin Paşa.
Ancak geri çekilmek zorunda kaldı. Ve Medine Arapların eline geçti. Ancak Fahrettin Paşa'nın iyi savunması nedeniyle ona Çöl Kaplanı lakabını verdiler. Birinci Dünya Savaşı öyle zor ve kanlı bir savaş oldu. Osmanlı Devleti sadece Çanakkale cephesinde kazandı. 30 Ekim 1918'de yapılan Mondros Ateşkes Antlaşması'nın sonucunda artık Osmanlı fiilen bitmişti. Çünkü İtilaf devletleri artık istedikleri yerleri işgal edilebileceklerdi. 1918'de Alman İmparatorluğu, Avusturya Macaristan İmparatorluğu gibi imparatorluklar yıkıldı. Osmanlı'da fiilen bitmiş sayılırdı. Ancak 19 Mayıs 1919'da Mustafa Kemal Atatürk Samsun'a çıktı ve milli mücadeleyi başlattı. Artık her şey iyi olabilirdi.